Arkadaşlar selamlar. Askar Otomatik Şanzıman. Arkadaşlar şimdi Beylikdüzü tarafından gelen bir tane Juke'umuz var. Abimiz bizi aradığında e, daha yeni yeni ses gelmeye başladığını söyledi. Ses tarif ettiğinde de biz artık aracı kullanmaması gerektiğini, hızlı bir şekilde de e, bir şanzıman servisine gitmesini tavsiye ettik. Biz şimdi şanzımanımızı indirdik. E, şanzımanımızı, şanzımanımızı indirdiğimizde zaten tahmin ettiğimiz bir arızamız e, çıktı ortaya. Arkadaşlar bu, bu şanzımanların giriş milidir. Diğer bir tabirle statördür. E, şimdi genel itibariyle e, bunu dağıtır. Fakat şöyle söyleyeyim. E, bu, bu parça bu şanzımanın en zayıf halkası. E, yani bu bununla alakalı bir sıkıntı olduğu için bu parçayı bozmuyor arkadaşlar. Bu şanzımanda, bu şanzımanda farklı bir sıkıntı olduğu için bu parçayı bozuyor. Normal şartlarda da hani çok da böyle kolay kolay bozulacak bir parça değildir. Direkt rulmanı dağıttığı için parçayı bozuyor. Zaten e, direkt yağını değiştirsek dahi bu şanzımanla alakalı kartelini sökerek yağ değiştirdiğimiz için bu şanzımanla alakalı bir sıkıntının olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar e, bu parçanın bozulmasının altında yatan sebepler bu yanmış yağ olabilir, filtre olabilir, e, beyin olabilir, beyin üzerindeki selenoidler olabilir, e, kılaçlarla alakalı bir sıkıntısı da olabilir, tamburla alakalı, tamburlarıyla alakalı bir sıkıntı da olabilir. Şimdi piyasada genel itibariyle e, bu tarz bir tecrübesi olan servisin direkt bu parçanın bozulduğunu tahmin etmesi çok zor değil. Fakat e, iş bundan sonrasında başlıyor. Sadece bu parçanın hesabını yaparak müşteriye teklif verdiğinde çok çok daha e, uygun bir e, fiyat çıkıyor. Dolayısıyla da müşteri burada e, tabiri caizse bu teklife tav oluyor. Ama size net söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki bu parçayı bozan sıkıntının e, bu parçayı bozan sıkıntının altındaki sebebi ortadan kaldıramazsanız, kaldırmazsanız e, bu sefer bir, bir sonraki seferde farklı bir arızayla karşılaşacaksınız. Bunlar ne olabilir? Bunlar selenoidler olabilir. Selenoidlerin bakım ve revizyonunun yapması, yapılması lazım. Biz onları yapıyoruz. Artı e, beyin bakımının yapılabilmesi lazım. Bazen beyni kurtaramayabiliyoruz. Tambur değişikliğinin yapılması lazım. Tamburla beraber zincirin de aynı şekilde. Kılaçların dikkat edilmesi lazım. Bu, bunlar, bu bahsettiğimiz mevzular sadece gözle görülür şekilde tespit edilemez. Onların basınç testine ve ölçülerine dikkat etmek lazım. O yüzden e, verilen fiyata tav olmayın arkadaşlar. E, yarın bir gün üç ay sonra beş ay sonra sıkıntı çıktığında sıkıntınızla baş başa kalırsınız. Çünkü adam size net bir şekilde şunu söyleyecek. Ben parçayı değiştirdim. Sana da arabayı yürüyerek verdim. E, şansınız varsa araba yürümeden teslim etmeye çalışır. Şansınız yoksa, kullanıcılar için konuşuyorum. Şansınız yoksa yürüyen bir araba almış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.